Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle gerçekten huzurun zirvesine taşıyacak bir çalışma paylaşacağım. E F T, E F T, Emotional Freedom Technique, duyguları serbest bırakma tekniği olarak bilinen bu çalışma bedenimizdeki ana meridyen noktalarından, aslında e, dört yüzün üzerinde meridyen noktasından bahsediyoruz. Enerji noktalarından bahsediyoruz. Ama belli başlı ana meridyen noktalarına tıklamayla oradaki blokajları, oradaki dengesizliği dengeleme çalışması. Yani orada bloke olmuş enerji bedenimizde belki bir takım rahatsızlıklara sebep oluyor. E, hayatımızda bir takım yaşadığımız engelleri belki de temsil ediyor. O yüzden orada bir açılma, bir dengelenme olduğunda inanılmaz bir rahatlık hissedeceksiniz. Bedeninizdeki dengelenmiş olan enerji, e, eril, dişil enerjinin birbiriyle dengesi, uyumu sizde inanılmaz bir rahatlık oluşturacak. Bu çalışmayı yaptığımızda e, daha önce E F T tekniği almış olan arkadaşlarımız belki bu biraz farklı gelebilir. E, çünkü meridyen noktalarımız farklı olabilir. Dokunduğumuz, tıkladığımız, e, kullandığımız cümle farklı olabilir. Hiç önemli değil. Bir kere de bunu denesinler e, ve göreceksiniz ki bedeninizdeki o çözülme, o rahatlık inanılmaz bir etki oluşturacak. Şimdi çalışmaya başlamadan önce bu çalışmayı tabii ki sizin belli bir sorununuza yönelik yapmanızı istiyorum. Yani üç beş sorun olmasın. Şu an mesela hayatınızda ne gibi bir korku var? Ne gibi kaygı duyuyorsunuz? Veya hayalinize ulaşmadaki engel nedir? Onun üzerinden gitmenizi sizden isteyeceğim. E, ve oradaki blokajı çözeceğiz. Aslında imgeleme zorluğu çeken arkadaşlarımız için harika bir çalışma. Çünkü fiziksel olarak yapacağız bu çalışmayı. E, beni e, zaten yönlendireceğim sizi. Beni takip edeceksiniz. Yaparken sadece cümle olarak kalmasın ama. Hissederek yapın. Yani her söylediğimiz cümleyi hissetmenizi istiyorum. Her çalışmamızın önemi bu. Sadece cümle olarak bilinç dışı zihnimiz, bilinçaltı alanımız hiçbir şey anlamaz. Ona hisle dokunmamız gerekir. Dolayısıyla hissederek yapmanızı isteyeceğim. Ee, çalışma sırasında dediğim gibi esnemeler olacak, gözlerinizden yaşlar akacak, ee, akabilir, akmayabilir. Bu kişiye özel, kişiye göre de değişiyor. Ama genel anlamda konuşuyorum. Gerçekten çok rahatlatacak sizi. E, aldığınız mesela bedensel tepkiler hiç problem değil. E, sadece izlemede kalın ve çalışmayı bitirmeye odaklanın yeter.
Şimdi çalışmaya başlıyoruz. Bu çalışmanın e, amacı dediğim gibi belli başlı enerji noktaları, meridyenleri açmak. Şimdi öncelikle <clears throat> şöyle elimi ben göstereyim. En azından kameranın hani e, şeyine dışına taş e, kaçmasın görüntü. Şimdi parmak tırnak kenarlarından bahsedeceğim. Önce şöyle başlayacağız. Hemen hızlı bir şekilde ben noktaları göstereyim size. Karate noktası dediğimiz şurası. Şuraya tıklayacağız. Ben cümleyi de size söyleyeceğim. Ardından e, şu tırnakla etin birleştiği yer biraz hassas bir noktadır. Şöyle göstereyim şu kısım. Buraya tıklayacağız. Aynı şekilde devam ediyoruz parmaklarımızda kenarına, tırnakla etin birleştiği yer. Ee, diğer parmağımıza geldik, devam. Yüzük parmağına geldiğinizde tersine tıklayacaksınız ya da tıklamayın. Yani biz yaptığımız çalışmada tıklamadan geçelim. Bunu atlayalım çünkü bundaki meridyen noktası terste. E şimdi her birini böyle yaparken bunu tersten tıklamanızın da bir anlamı yok. Sadece atlayın yeter, hiç sorun yok. Tamam, yani bundaki meridyen noktası ters yönde. Dolayısıyla küçük parmağı da yapıyoruz. Ardından şu, şöyle göstereyim. Ee, tam elimizin şu kısmı, yani küçük parmakla yüzük parmak arasındaki kıkırdağın orta noktası. Bakın şurası serttir kemik. Şöyle. Onun tam ortası yumuşak bir nokta, oraya tıklayacağız. Bu elle ilgili yapacağımız enerji çalışması. Ardından ilk aşama, üç aşamalı bir çalışma olacak. Şu kaş, kaşların iki noktası. Şimdi iki nokta olduğunda ikisine de tıklayabilirsiniz. Ama ben tek noktadan gidiyorum. Tek mesela isterseniz sağ, isterseniz sol. Hiç sorun yok. E, şu noktaya tıklıyoruz. Ardından gözle şuradaki e, gözün dışında bir kemik vardır. Kafatasımızın şurada göz çukuru dediğimiz. O göz çukurunun kenarındaki kemiğe şöyle tıklıyoruz. Dediğim gibi çok fazla güç e, yüklemeyin. Sadece dokunun, hissedin yeter. Ardından göz altındaki şu göz çukurunun kenarındaki şu kısma tıklıyoruz. Bu aynı zamanda mide meridyenleriyle de e, bağlantılı, mide problemleri olanlar bunu kullanabilir tek olarak da. Ardından burnumuzla üst dudağımızın arasına tıklayacağız. Devam ediyoruz. Alt dudakla çene arasına tıklayacağız. Ardından sol şurada e, köprücük kemiği dediğimiz yaka kemiği denilebilen e, bir nokta var. Onun altı kemiğe değil, kemiğin bitimi. Yani orada şöyle bir kas hissedeceksiniz, yumuşak. O dokuya tıklıyorsunuz. Ardından e, sol E, bilek içi, nabız noktası dediğimiz şu kısma, şu kısma, şu şekilde. Burada parmaklarla tıklamanız biraz e, değişik hissettirebiliyor. Elinizin içiyle tıklamanız yeterli. Şimdi noktalar bu. İkinci aşamada yine aynı gideceğiz. Karate, ikinci aşamada karate noktası dediğimiz şu kısım olmayacak. Buradan başlayacağız. Ee, ve bunda saç, yani yüze geçtiğimizde saçı friksiyon dediğimiz böyle masaj yapar gibi şöyle arkaya doğru gidiyorsunuz. Tekrar öne geliyorsunuz. Arkaya doğru gidiyorsunuz. Olumlamayı yaparken, cümleyi söylerken. İkinci aşama yine aynı devam ediyor. Üçüncü aşama yine burası yok, saç var. Öyle başlayacağız. Beraberce yapacağız. Beni takip etmeniz yeterli. Ee, şimdi bir ve ikinci aşamada yaparken boynunuz dik olsun. Gözler sol aşağıya baksın. Üçüncü aşamada boynumuz dik olup gözler sağa bakacak, aşağıya. Çalışmayı başlatıyorum. Ee, çok e, seri bir şekilde yapacağız. Ama çalışmayı öğrendikten sonra kendi başınıza çok rahat bir şekilde yaparsınız. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi ilk sorununuz neyse cümle şu olacak. Sorunuma rağmen kendimi kabul ediyorum ve seviyorum. Bakın ilk aşamamız bu cümle. Sorunuma rağmen kendimi kabul ediyorum ve seviyorum. Başlayalım o zaman. İlk karate noktasından başlıyorduk. Sorunuma rağmen kendimi kabul ediyorum ve seviyorum. İki kez de içinizden söyleyin. Şimdi baş parmağa geliyoruz kenarına. Tek parmakla da yapabilirsiniz. Sorunuma rağmen kendimi kabul ediyorum ve seviyorum. İki kez içten. Her defasında iki kez içten söylemeyi unutmayın. Diğerine geçiyoruz. Sorunuma rağmen kendimi kabul ediyorum ve seviyorum. İki kez içten. Devam. Sorunuma rağmen kendimi kabul ediyorum ve seviyorum. Yüzük parmağını atlıyoruz. Sorunuma rağmen kendimi kabul ediyorum ve seviyorum. Bunu yaparken ben şu an kameraya bakıyorum, bakıyorum ama sizden isteğim lütfen sol aşağıya bakarak yapın. Ee, geldik şu elimizin avucumuzun tersi şu noktaya. Sorunuma rağmen kendimi kabul ediyorum ve seviyorum. Aşağıya bakarak lütfen, sol aşağıya. Şimdi elle ilgili meridyenleri bitirdik. Devam ediyoruz. Henüz saç yoktu. Sorunuma rağmen kendimi kabul ediyorum ve seviyorum. Lütfen sol aşağıya bakarak yapın. Ben şu an kameraya bakmak zorundayım. Devam ediyoruz. Sorunuma rağmen kendimi kabul ediyorum ve seviyorum. Gösterdiğim nokta.
Gözaltı sorunuma rağmen kendimi kabul ediyorum ve seviyorum. Buradaki parmak noktaları hiç fark etmez. Tek parmakla, iki parmakla, üç parmakla vurun. Hiç önemli değil. Çok takılmayın bazı şeylere. Burun altı sorunuma rağmen kendimi kabul ediyorum ve seviyorum. Unutmayın, sol aşağıya bakarak yapıyorsunuz. Devam ediyoruz. Sorunuma rağmen kendimi kabul ediyorum ve seviyorum. Köprücük kemiği altı. Sorunuma rağmen kendimi kabul ediyorum ve seviyorum. Esnemeler başlayabilir, gözlerden yaşlar gelebilir. Sadece izlemede kalın. Nabız noktası. Sorunuma rağmen kendimi kabul ediyorum ve seviyorum. Tekrar hatırlatıyorum. Gözler sol aşağıya bakacak. Boyun dik. Çene yere paralel. Şimdi ilk aşamayı bitirdik. İkinci aşama, karate noktasından başlamıyorduk. Hatırlarsanız. İkinci cümlemiz şu. Sorunuma sebep olan düşünce, duygu ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Tekrar edeceğim. Neyse sorununuz, sorunuma sebep olan düşünce, duygu ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Burada artık serbest bıraktığınızı söylüyorsunuz. Devam ediyoruz. Sorunlarıma sebep olan düşünce, duygu ve inançlarımı serbest bırakıyorum. İki kez içinizden söylüyorsunuz, sol aşağıya bakarak lütfen unutmayın. İlk defasında yanlışlıkla yapacaksınız ama bunu yapa yapa doğrusunu bulacaksınız. Sorunuma sebep olan düşünce, duygu ve inançlarımı serbest bırakıyorum. İki kez içinizden unutmayın. Ara ara hatırlatacağım. Sorunuma sebep olan düşünce, duygu ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Yüzüğü atlıyoruz. Sorunuma sebep olan düşünce, duygu ve inançlarımı serbest bırakıyorum. İki kez içinizden sol aşağıya bakarak yapmayı unutmayın. Geldik elimizin üstüne. Sorunuma rağmen, sorunuma sebep olan pardon, düşünce, duygu ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Bazen böyle e, tekerlemede yanlışlıklar olabiliyor. Siz de yapacaksınızdır. Hiç önemli değil. Düzeltin yeter. Şimdi el bitti. Geliyoruz. Ne demiştik? İkinci aşamada saçtan başlıyoruz. Sorunuma sebep olan düşünce, duygu ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Dediğim gibi tekerlemelerde yanlışlık yaptığınızda sil baştan yapmanız gerekmiyor. Devam edin. Sorunuma sebep olan düşünce, duygu ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Sorunuma sebep olan düşünce, duygu ve inançlarımı serbest bırakıyorum.
Sorunuma sebep olan düşünce, duygu ve inançlarımı serbest bırakıyorum. İki kez içinizden sol aşağıya bakarak yapmayı unutmayın. Sorunuma, sorunuma sebep olan düşünce, duygu ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Sorunuma sebep olan düşünce, duygu ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Sorunuma sebep olan düşünce, duygu ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Devam. İçinizden iki kere. Son nokta. Sorunuma sebep olan düşünce, duygu ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Şimdi ikinci aşamayı da bitirdik. Bu E F T çalışmasında daha birçok nokta var yapabileceğimiz ayak ayağımızda, ayak bileğimizde. Ancak ben size kısa yolu gösteriyorum. Ee, yap, bunu yapın yeter. Şimdi üçüncü aşamada, birinci aşamada ne dedik? Sorunumu biliyorum. Ona rağmen kendimi kabul ediyorum ve seviyorum. İkinci aşama ne dedik? Sorunuma sebep olan neyin olduğunu biliyorum ve onları serbest bırakıyorum. Üçüncü aşama ne olmak istiyorum? Sağlıklı, mutlu ve huzurluyum. Ve bunu seçiyorum. Yani sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Üçüncü aşama cümlemiz bu. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Yine devam ediyoruz aynı şekilde. Bu kez unutmayın, sağ aşağıya bakarak yapacaksınız. Üçüncü aşama sağ aşağıya. Lütfen bunu not edin bir yere. İlk zamanlar belki unutacaksınız ama yapa yapa o yavaşça yerine oturacak. Başlıyoruz tekrar. Sağ aşağıya bakarak lütfen. S- e, sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Boyun dik, sağ aşağıya bakarak. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Siz iki kez de içinizden yapın lütfen. Belki hızlı gidiyoruz ama hiç önemli değil. Üçüncü aşamada saç var. Unutmayın. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Göz kenarı. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Burada seçiminizi artık beyan ediyorsunuz. Şimdi gözler aşağıya doğru baktığında his alanınız daha güçleniyor. O yüzden aşağıya baktırtıyorum size. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Daha iyi hissedersiniz. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum.
Devam. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Köprücük kemiği. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Son olarak sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Ve çalışmayı bitiriyoruz. Ee, gerçekten etkili bir çalışma. İlk defa yapan arkadaşlarımız gözyaşlarına boğulacaktır. İlk defa karşılaşıyorsanız bu teknikle. Sürekli yapan arkadaşlarımız belki aynı tepkileri almayacaktır alışkanlıktan dolayı. Ee, esnemeler hala olabilir. Rahatlatıyor. Parasempatik sinir sistemini devreye sokuyor. Bedeninizdeki kortizol denilen stres hormonunu azaltıyor. Ee, bağışıklık sisteminiz açılıyor, güçleniyor. Yani bedeninizde binlerce hormonal, kimyasal değişimler yaşıyorsunuz açıkçası. Harika bir çözülüm, harika bir e, bedeninizde dengelenme yaşayacaksınız. E, dediğim gibi bu çalışmayı her gün yapabilirsiniz. Farklı sorunlarınızı dile getirerek yapabilirsiniz ama aynı anda iki üç soruna e, yapmayın. Her, her çalışmada olduğu gibi tek bir sorun üzerinden ilerleyin. E, gerçekten etkili. E, bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.